Burdur'da jandarma ekipleri tarafından yapılan denetimlerde 1279 araç ve sürücüsü kontrol edildi. Burdur Valiliğinden yapılan açıklamayla kolluk birimleri tarafından vatandaşların huzuru ve trafik güvenliğinin sağlanmasına yönelik yürütülen uygulamalara kapsamlı bir şekilde devam edildiği kamuoyuyla paylaşıldı. Valilikten yapılan açıklamada Burdur İl Jandarma Komutanlığı sorumluluk bölgesinde bulunan yol güzergahlarında tarım işçilerini taşıyan araçlara yönelik 24 Ekim Perşembe günü trafik denetim faaliyeti icra edilmiştir. Uygulama sonucunda 1279 araç ve sürücüsü kontrol edilmiş, 30 araç sürücüsüne idari yaptırım uygulanmış, 9 araç trafikten men edilmiştir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur denildi.